Denizde mahsur kalmışlardı. Adam tam çökmek üzereyken aniden denizde küçük bir balık yakaladı. Ancak onu kendisi yemedi. Bunun yerine yanındaki kadın patronla paylaşmak istedi. Balığın iç organlarını temizledi, doğal baharatlar ekledi ve ardından kadın patrona uzattı. Fakat lezzetli yemeklere alışkın olan kadın yanındaki balığın kokusundan bile kusmak istedi. Yine de karnı o kadar dayanılmaz derecede açtı ki midesini tutmak zorunda kaldı ve yemeğe hazırlanırken tiksintiyle atmak istedi. Adam yemeği kendisine bırakacağını sandı ancak kadın onu tam önünde denize attı. Adam öfkeden neredeyse çıldıracaktı. Bir süre sonra kadın uzakta bir yat olduğunu fark etti. Bunu gören adam hızla düdüğü öttürmek istedi. Ancak daha bir kez bile öttüremeden kadın düdüğü kaptı. Ardından kadın yanlışlıkla düdüğü denize düşürdü. Adam o kadar sinirlendi ki ona yumruk atmak istedi ama sonunda kendini tutmayı başardı. Yat giderek uzaklaşırken kadın artık kurtarılmanın mümkün olmadığını anladı. Hemen kibirli tavrından vazgeçti ve yan tarafa uzandı. Ertesi gün uyandığında şaşırtıcı bir sahne gördü. Uzakta bir dağ zirvesi vardı. Kadın adamı uyandırdıktan sonra ikisi de heyecanla kıyıya doğru kürek çekmeye başladılar.